Peki. Uluslararası Adalet Divanı'ndan, yani bir diğer adıyla da Dünya Mahkemesi'nden İsrail adına alınan karar bu. Çetiner Çetin konuğum. Çetiner, ilk kararı yorumlayalım birlikte istiyorum. Neler söyleyeceksin özellikle maddelerle ilgili?
Şimdi tabii Dilek, aslında beklediğim bir sonuçtu ama mesele tabii Uluslararası Adalet Divanı'nın bu kararlarına acaba İsrail bir uygulama zemini oluşturacak mı ya da uygulayacak mı? Çok açık söyleyeyim, uygulayacak mı?
Şimdi Çetiner, şu da var. İsrail'in Kanal 12 televizyonunda, bunu da yayına girmeden önce şöyle bir bakındım var mı iddialar diye. Adı açıklanmayan İsrail yetkililere dayandırılan bir haber var ve bu karara uyulmayacağı yönünde haberde. Böyle bir ifade var.
Büyük bir ihtimalle de uymayacaklardır. Büyük bir ihtimalle de uymayacaklardır. Şundan dolayı uymayacaklardır. Şimdi Dilek, biz 7 Ekim'den beri burada bütün dünyanın gözlerinin önünde İsrail'in ne kadar küstah ve ne kadar acımasızca davrandığını, bütün dünya halklarının, yani Japonya'dan Amerika'ya, Kanada'dan Çin'e, dünyanın en kuzeyinden en güneyine farklı toplumların, farklı halkların ayağa kalktığı, sokak gösterileri yaparak hatta bazı ülkelerde Yahudi toplumunu hedef alan bazı tepkilere rağmen İsrail ki uluslararası medyanın baskısına rağmen, bakın burada Batı medyası dahi sadece 2,5 ay süreyle İsrail'in arkasında durabildi. Daha sonraki süreçte bu kadar acımasız bir katliama dünyanın gözü önünde Amerika dahil olmak üzere sessiz kalmalarına rağmen İsrail devam etti. Burada biz 7 Ekim'den beri hep şunun altını çizdik. İsrail'in üzerinde baskı oluşturabilecek en büyük güç pek tabii ki Amerika. Burada tabii Biden'ın sessiz kalması, Amerika Dışişleri Bakanı'nın defalarca Tel Aviv'e gitmesine, Kudüs'e gitmesine rağmen bir çözüm platformu oluşturamaması ve sadece ABD Başkanı'nın İsrail ziyaretleri değil, Katar, Suudi Arabistan, Türkiye, Mısır, Lübnan ziyaretleri bir çözüm getirmedi.
Evet.
Ve İsrail şu saate kadar, şu zamana kadar halen çözümsüzlüğü dayatmanın da ötesinde başka bir yerde. İsrail bir çözüm arayışı içerisinde değil ya da İsrail o bölgeyi işgal edip kendi kontrolünde bir alana dönüştürmek istiyor. Ve çünkü bunun daha önceki dönemlerinde birçok örneğini yaptığı vakit yaptığının kendisine kar kaldığını gördüğü için bu kadar küstahça, bu kadar rahatça davranabiliyor.
Evet.
Ben İsrail'in en başta bak en basit örneği Bu kadar insanın ölümünden sorumlu tutulması, Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılanma süreçlerinin belki de ivme kazanması, Netanyahu'nun daha 2 hafta önce suçlanması, bütün bunları bir kenara bırakıyorum. En basit örneği Gazze'ye erişim konusuna dahi bir yeşil ışık yakacak mı? Bu konuda hepimizin kafasında bir soru işareti var.
Göreceğiz.
Yani en basit örneği bakın bu bütün bu açıklamalar içerisinde refaha erişim sağlanması ve hatta şimdi bakıyorum müfettişlerin Gazze şeridine girip denetim yapması ve bir rapor bir ay içerisinde verilmesi.
Şimdi evet. Bir ay içerisinde
Bunların hiçbirine ben İsrail'in yani hele hele Netanyahu'nun kendi siyasi geleceğini bu kadar bu işe bağladığı bir süreçte çok geri adım atacağını düşünmüyorum ama inşallah bizi şaşırtır.
yürüyeceğini düşünmüyorsun.